İyi dersler değerli öğrenci arkadaşlarım. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi burada 8 tane soru çözeceğiz. Fonksiyonların birbiri cinsinden yazılması ile ilgili karşılaşabileceğiniz birçok soruya yer vermeye çalıştım bu dersimde. Şimdi burada ne yapacağız? Çok dağıtmadan arkadaşlar özetle anlatmaya çalışayım. F2x artı 1'i fx cinsinden yazacağız. F2x artı 1'i bulmamız gerekiyor önce. F2x artı 1 nedir? F'nin kuralı ne? Herhangi bir elemanı 4 fazlasına götürüyor. Öyleyse 2x artı 1'in 4 fazlası nedir? 2x artı 5'tir. Burada yapacağımız şu. İki fonksiyonu alt alta yazacağız. Bir şekilde burada x'i yok edeceğiz. Fx'i yazalım bunun altına. Şimdi yazdık. Şu 2x ile x bir şekilde gitmesi gerekiyor. Bunlar birbirini nasıl yok eder? İkinci fonksiyonu eksi 2 ile çarparsak şurası eksi 2x olur. Alt alta topladığımızda x'ler gitmiş olur. Şimdi bunu yapalım. Önce tekrar bir yazalım. F2x artı 1'i. Eksi 2 ile çarparsak şurayı eksi 2 fx eşittir eksi 2x eksi 8. Alt alta topladığımızda 2x ile eksi 2x birbirini götürür. Sol tarafta ne kaldı? F2x artı 1 eksi 2fx kaldı. Sağ taraf ne olur? 5 eksi 8'den eksi 3. Bizden şu isteniyor. Öyleyse eksi 2fx'i sağ tarafa atarsak, karşıya atarsak isteneni bulmuş oluruz. F2x artı 1 eşittir 2fx eksi 3'tür. Cevap D şıkkı bu neden. Benzer bir soru. Önce şu fonksiyonu bulacağız. Fx artı 2 nedir? X iki katının bir fazlasına gittiğine göre, x kendisinin iki katının bir fazlasıyla eşleştiğine göre x artı 2 nedir? 2 katının bir fazlası olan 2x artı 5'tir. Daha sonra bu fonksiyonla fx alt alta yazacağız. Yazalım. Fx'i de yazalım hemen şuraya. Fx eşittir 2x artı 1. Şimdi burada 2x'ler birbirini götürebilir. Bakın herhangi bir sayıyla çarpmamıza da gerek kalmadı. Sadece işaret değiştirmemiz işimizi görüyor. Çünkü şunlar birbirini götürür. F x artı 2 eksi fx eşittir 4. Bizden fx artı 2'nin fx cinsinden karşılığı istendiği için eksi fx'i karşıya atmamız gerekir. Yani fx artı 2 yalnız kalmalı. Bu durumda da cevap ne olur? Fx artı 4 olur.
Üçüncü soru üslü bir fonksiyon. Burada da aynı yöntem arkadaşlar. Bir şekilde x'i devreden çıkarmamız gerekiyor. Yine önce neyi bulacağız? Fx artı 1'i bulacağız. Fx artı 1 nedir? 5 üzeri x olduğuna göre fx fonksiyonu fx artı 1 5 üzeri x artı 1. Hemen altına fx'i yazalım. 5 üzeri x. Az önceki fonksiyonlar doğrusal olduğu için x'leri yok etmiştik. Ama bu üslü olduğu için x'i burada yok etmenin yöntemi biraz farklı. Nasıl arkadaşlar? Şöyle yapacağız. Daha doğrusu 5 üzeri x'leri yok edeceğiz. Fx artı 1 neye eşittir? 5 üzeri x çarpı 5'e. Hemen altına fx'i yazalım. Aslında arkadaşlar soruyu çözdük. Nasıl çözdük? Bakın şimdi. Şuraya getir. Neyi yaz? Fx'i yaz. Fx artı 1 eşittir fx çarpı 5. Cevap nedir? 5 fx'tir. Yani cevap A şıkkı. Burada ya da şöyle de yapabilirdiniz ki birazdan diğer soruları çözerken öyle yapacağım. 5 üzeri x çarpı 5'ti fx artı 1. Fx neydi? 5 üzeri x'ti. Şöyle taraf tarafa böleriz. Şunlar sadeleşir. Sol tarafta ne kaldı? Fx artı 1 bölü fx kaldı. Eşittir 5. Buradan da ne olur? Fx artı 1 5fx olur. Evet, dördüncü sorudayız. Bu da üslü fonksiyon. Arkadaşlar inanılmaz kolay. Dikkat edeceğimiz bir iki püf nokta var. Önce neyi buluyoruz? Hangi fonksiyon soruluyorsa onu buluyoruz. Fx zaten elimizde var. Fx eksi 3 ne olur? Fx buysa şuradan bulalım. Gördüğünüz gibi x neyle eşleşiyor? 5 üzeri x artı 2, yani 5'in üzerine x'in 2 fazlası ekleniyor. Öyleyse 5 üssü x eksi 3 artı 2 5 üzeri x eksi 1'dir. Şuraya getirelim. Fx eksi 3'ü yazalım. Eşittir 5 üzeri x eksi 1. Fx ne? 5 üzeri x artı 2. Bizim ne yok etmemiz gerekiyor burada? 5 üzeri x'leri yok etmemiz gerekiyor. Bunun için her ikisinde de 5 üzeri x'leri ne yapalım? Ayrıştıralım. Yani bunu şöyle yazabiliriz. Fx eksi 3 eşittir 5 üzeri x çarpı 5 üzeri eksi 1. Aynı şekilde fx ne olur? 5 üzeri x çarpı 5 üzeri 2 olur. Az önce söylemiştik. Daha doğrusu ikinci yolla çözmüştük. Şöyle taraf tarafa bölersek şunlar ne olur? Gider. Sol tarafta ne kaldı? F x eksi 3 bölü fx kaldı. Sağ tarafta ne var bakın? 5 üzeri eksi 1 bölü 5 üzeri eksi 2. Bu da nedir? 5 üzeri eksi 3'tür. Biz f x eksi 3'ü arıyoruz. Öyleyse şöyle yazalım. F x eksi 3 eşittir 5 üzeri eksi 3 çarpı fx.
5 üzeri eksi 3 de nedir? 1 bölü 125'tir. Öyleyse fx bölü 125 olur sorunun cevabı. 5. sorudayız. Bu soruda hedefimiz ne arkadaşlar? 2 üzeri x'leri yok etmek. Bakın üslülerde hep bir şeyleri yok ediyoruz. Biraz önce 5 üzeri x'i yok etmiştik. Burada da 2 üzeri x yok edeceğiz. Ama önce şunu bir bulalım. F 2x artı 3 eşittir 2 üssü. Madem 2'nin üzerinde x'in bir fazlası varsa burada ne olacak? 2x artı 3 artı 1 olacak. 2 üzeri 2x artı 4. F2x artı 3'ü bulduk. Şimdi şu ikisini alt alta bir yazalım. Hatta yazarken ne yapalım? 2 üzeri x'leri oradan ayıralım. Yani şunu diyorum. Fx nedir? 2 üzeri x çarpı 2'dir. Çünkü burası tabanları aynı olan iki tane üst ifadenin çarpımı demektir. Tersine yapmış olduk. Pekala bu niye eşit? Burada da 2'ye ayıralım 2'nin üzerini. F 2x artı 3 eşittir 2 üzeri 2x çarpı 2 üzeri 4. Şimdi burada arkadaşlar bir önceki sorulardan farklı olarak ne var? Az önce 5 üzeri x'leri kolayca sadeleştirmiştik. Burada ufak bir pürüz var. Pürüz dediğim bir işlem daha yapacağız arkadaşlar. 2 üzeri x ile 2 üzeri 2x birbirini sadeleştiremez. Öyleyse birinci ifadeden 2 üzeri 2x'i oluşturabiliriz. Nasıl? Her iki tarafın karesini alırsak ne olacak? Bakın f kare x eşittir 2 üzeri 2x çarpı 2'nin karesi. Bakın arkadaşlar her iki tarafın da karesini alıyoruz. Burayı şöyle bir izah edeyim. Her iki tarafın da karesini alınca karşımıza şu çıkar, öyle değil mi? Hem 2 üzeri x'in karesi hem 2'nin karesi. Şimdi şunu bir yazalım tekrar buraya. F 2x artı 3 eşittir 2 üzeri 2x çarpı 2 üzeri 4. Şimdi şunları taraf tarafa bölersek, bölelim. Bakın şimdi f kare x bölü f 2x artı 3 eşittir 2 üzeri 2x çarpı 4 diyelim. Çok önemli değil. Üstü de yazabilirdik ama 2 üzeri 2x çarpı 16. Şunlar ne olacak arkadaşlar? Sadeleşecek. Nedir burası? 1 bölü 4'tür. Bizden istenen şu olduğu için bunu yalnız bırakalım şurayı. Burada ne olacak? F 2x artı 3 eşittir. Şurası 1 olduğu için ikisini çarparız. 4 çarpı f kare x olur. Cevap da hangisi? C şıkkı. Buraya kadar çözdüğümüz soruların hepsi de fx türünden yazma ile ilgiliydi. Bakın.
Ama burası 6'dan sonra ne var bakın? Fonksiyonlar değişiyor. F2x fonksiyonunu fx artı 1 cinsinden yazacağız. Mantık değişmiyor arkadaşlar. Sadece burada f2x'i de bulacağız. Fx artı 1'i de bulacağız. Gerisi hep aynı. Öyleyse önce bunları bir bulalım. F2x ne olur? 2 katının 7 fazlasına gitmiş. Öyleyse 2 katının 7 fazlası ne olacak? 4x artı 7 olacak. Fx artı 1'i de bulalım. X artı 1'in 2 katının 7 fazlası ne olur? 2x artı 2 artı 7'den 2x artı 9 olur. Şimdi şunları alt alta yazalım ve ne yapacağız? X'leri yok edeceğiz. Buradaki x'i nasıl yok edeceğiz? Burası 4x, burası 2x olduğuna göre ikinci ifadeyi eksi 2 ile çarparsak eksi 4x olacağı için x'ler orada yok olacak zaten. Tekrar yazalım. F2x 4x artı 7. Eksi 2 ile çarparsak ikinci eşitliği eksi 2 fx artı 1 eşittir eksi 4x eksi 18. Şimdi alt alta topladığımızda 4x'ler gidecek. Sol tarafta ne kaldı? F2x eksi 2fx artı 1 eşittir eksi 11 kaldı. Bizden f2x isteniyor. Öyleyse f2x yalnız kalsın. Diğerini öbür tarafa gönderelim şunu. Bu durumda ne olacak? 2fx artı 1 eksi 11 olacak. Bu da bizden istenen cevap. Peki arkadaşlar, bu bulduğumuz doğru mudur, yanlış mıdır? Bundan nasıl emin olacağız? Daha doğrusu f2x'i bunun cinsinden yazmak ne anlama geliyor? İsterseniz bunun mantığını bu 6. soruda izah edeyim. Şimdi bunun doğruluğunu şöyle test edeceğim arkadaşlar. X yerine 1 yazıyorum. 0 da yazabilirim, 2 de yazabilirim. Önemli değil. Ben 1 yazıyorum. 1 yazdığımda f2 eşittir 2 f2 eksi 11 olur. Bu şu demek, f2'nin görüntüsü 2 katının 11 eksiğine eşittir demektir bu fonksiyonda. Gerçekten öyle mi? Bakalım. F2'yi bulalım. F2 nedir? 2 çarpı 2 4 artı 7'den 11'dir. Kontrol ediyorum. Bakın sağlanacak. 11 eşittir 2 çarpı 11 eksi 11. 22 eksi 11 nedir? 11'dir. Eşitlik sağlandı. Öyleyse bulmuş olduğum cevap kesinlikle doğrudur.
Yine bir üslü fonksiyon var. Bu kez fx artı 1 fonksiyonunu f eksi x cinsinden yazacağız. Önce bu iki fonksiyon bulunmalı. Bulalım bu fonksiyonları. Fx artı 1 5 üzeri x artı 1'dir. Hemen arkadaşlar üslü olduğu için şöyle ayrıştıralım. Yani 5 üzeri x'i görelim. F eksi x ne olur? F eksi x 5 üzeri eksi x olur. Burada bizim hedefimiz neydi? 5 üzeri x'i yok etmek bir şekilde. Pekala bu haliyle yok olur mu arkadaşlar? Taraf tarafa bölmek işi çözer mi? Şu an çözmez. Niye? Çünkü 5 üzeri x ile 5 üzeri eksi x aynı şey değil. Ama bunu yapmak mümkün mü? Mümkün. Nasıl arkadaşlar? Ben burada hangi işlemi yaparsam 5 üzeri eksi x'i artı x yapabilirim? Her iki tarafın eksi birinci kuvvetini alırsam, yani tersini alırsam 1 bölü f eksi x eşittir 5 üzeri x olur. Öyle değil mi arkadaşlar? Şimdi bu burada kalsın. Şunu tekrar yazalım. Çünkü biz bunun karşılığını arıyoruz. Fx artı 1 neydi? 5 üzeri x çarpı 5'ti. Bizim amacımız bunu buradan yok etmek. Bunun yerine f eksi x bir şey yazmak. Var mı bu elimizde? İşte var, bakın arkadaşlar. Getireceğiz. 5 üzeri x yerine karşılığı olan 1 bölü f eksi x yazacağız. Böylece sorun çözülmüş oluyor. Bu kadar basit arkadaşlar. 1 bölü f eksi x çarpı 5. Bu da nedir? 5 bölü f eksi x'tir. Geldik son soruya. Bu soru arkadaşlar zor gibi duruyor ama biraz önceki çözdüğümüz sorudan daha da basit. Önce şu fonksiyonları bir bulalım. F x eksi 2 5 üzeri x eksi 2 artı 2. X 2 fazlasına gitmiş 5'in üzerinde. Öyleyse bu da aynı şekilde 2 fazlasına gidecek. 5 üzeri x olur. Fx eksi 2'yi bulduk. Bu burada bir kalsın. Fx artı 2'yi de bulalım. Fx artı 2'yi de şurada bulalım. 5 üzeri x artı 2 artı 2'den fx artı 2 5 üzeri x üzeri artı 4. Bunu da şöyle yazalım arkadaşlar. Evet, ikisi de elimizde var. Ne yapacağız arkadaşlar? Bakın şunlar aynı. İşimiz daha da basit. Getirelim 5 üzeri x'in yerine şunu yazalım. Ya da taraf tarafa bölelim. Ne değişecek? Hiçbir şey değişmeyecek. İsterseniz taraf tarafa bölelim. F x artı 2 bölü f x eksi 2 eşittir 5 üzeri x çarpı 5 üzeri 4 bölü 5 üzeri x. Şunlar sadeleşir. Biz ne arıyoruz? Şunu arıyoruz arkadaşlar. Tekrar yazalım. En son elimizde ne var? Fx artı 2 bölü Fx eksi 2 eşittir 625. Biz şunu aradığımıza göre şu ikisini yer değiştirelim. Böylece cevabı bulmuş olacağız arkadaşlar. Fx eksi 2 eşittir fx artı 2 bölü 625'tir. Cevap hangisi buna göre? E şıkkı. Burada fx artı 2'yi fx eksi 2'ye böldük ama siz fx eksi 2'yi fx artı 2'ye de bölebilirsiniz. Bir şey fark etmiyor arkadaşlar. Her halükarda bir şekilde cevaba ulaşırız. Az önce sorunun birisinde bunun ne anlama geldiğini izah etmiştim arkadaşlar. Daha doğrusu sağlama yapmıştım. İsterseniz burada bir sağlama yapalım. Bulmuş olduğumuz cevap gerçekten doğru mu? Bunun için şu eşitlikte x yerine herhangi bir değer yazacağız. X'in yerine 2 yazalım arkadaşlar. X yerine 2 yazarsak f0 eşittir f4 bölü 625 olur. Gerçekten f4'ü 625'e böldüğümüzde şu fonksiyonda f0'ı bulabilir miyiz? Bakalım. Bu fonksiyona göre f4 nedir? 5 üzeri 4 artı 2'den 5 üzeri 6'dır. F0 ne? Yine aynı fonksiyonu kullanacağız arkadaşlar. Şunlara değil, dikkat edin. Asıl fonksiyon bu çünkü. F0 eşittir 5 üzeri 2. Bakın şimdi nasıl sağlanacak, dikkat edin. F4'ü 625'e böldüğümüzde, yani 5 üzeri 6'yı 625'e böldüğümüzde bu 5 üzeri 6, bu 5 üzeri 4 ne olur? 5 üzeri 2 olur. Gördünüz mü arkadaşlar? F0'ın karşılığını bulmuş olduk. Bu nedenle yaptığımız iş kesinlikle doğrudur. Evet, böylece arkadaşlar bu konuyla alakalı soruların çözümünde gerekli olan temel bilgiyi verdiğimi düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz. Neyse arkadaşlar, sanırım yeterli bu kadar. Sonraki derslerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize aman çok iyi bakın.